Arı olmazsa döllenme olmayacağı gibi sebzelerde, meyvelerde aynı şekilde tarım olmadığı zaman da ileriki yıllarda şimdi dışarıdan mecbur kalıp satın almak zorunda kaldığımız birçok şeyi, en önemlisi gıdayı da dışarıdan satın almak zorunda kalacağız. Babadan kalma usuller yerine burada Ziraat Fakültesinden hocalarımız var. Onların da tespitleri ve yol göstermeleriyle daha çok üretimi doğaya, çevreye zarar vermeden üretmenin zamanı geldi. Öyle olmazsa zaten dünyayla veya başka yerlere rekabet etme şansımız yok. Üretilecek bu tür gıdalar beka sorunudur. Yarın başkasının eline bakmamak için bunları üreteceğiz. Çok da kolay. Onlar ucuza üretiyor denirken burada da anayasa ve bütün kanunlarda tarıma, çiftçiye destek olmak mecburiyeti vardır. Yeter ki bu desteği belediyeler, hükümetler versinler. Elbette o zaman bir çiftçimiz de modern usullerle dünyayla rekabet edecek hale gelecektir. Bizlere düşen de sizlere destek olmak.
Türkiye'nin en büyük tarımsal desteklerini veren Büyükşehir Belediyesi'yiz. Ankara ili arıcılarımızın ne tür sorunları olduğunu yapmış olduğumuz analizlerle tek tek tespit ettik. Önümüzdeki yıldan itibaren arıcılarımızın ihtiyaç duyduğu tüm destekleri veren kurum halinde faaliyet göstereceğiz. Hedefimiz arıcılıkta da başkent modeli dediğimiz bu kurguyu eğitim merkezimizle beraber destekleyerek Ankara'daki tüm arıcılara ulaşmak.